Yetişkinlerde ağız bakımı nasıl olmalı?
Çok klasik bazı söylemler vardır. Bir kısmı doğru, bir kısmı çok da doğru değil gibi.
Macun kullanmalı mı hastalarımız?
Yeterli sürede temizlik yapmamızla ilgili.
Bir de hastalarımızın en büyük şikayetlerinden biri de ağız kokuları. Merhabalar. Bugün sizlerle yetişkinlerde ağız bakımı nasıl olacak onu konuşacağız. Bugünkü konuğum doktor arkadaşım Zekai Yaman.
Merhaba.
Zekai Bey, yetişkinlerde ağız bakımı nasıl olmalı? İlk öyle başlayalım, sonra sorularım gelecek.
Evet. Yetişkinlerde ağız bakımı için çok klasik bazı söylemler vardır. Bir kısmı doğru, bir kısmı çok da doğru değil gibi. İlk başta diş hekimini ziyaret sıklığı 6 ayda bir mutlaka diş hekimine gidin denir. Aslında 6 ayda bir herhangi bir başka doktora gitmiyoruz. Diş hekimi için de sanki bu süre biraz sık gibi. Daha örneğin yılda bir defa gitmek çoğu zaman yeterli olabilir. Ağız sağlığı açısından dişlerimizi fırçalama sıklığımız günde 3 defa deniyor ama pratikte aslında bu çok mümkün değil. Sabah ve akşam düzenli ve esaslı bir şekilde fırçalama aslında bizi hemen tüm diş eti hastalıklarından koruyabilir.
Peki fırçalamaya geçtik. Nasıl fırçalanmalı? Yani süresi ne kadar olmalı? Macun kullanmalı mı hastalarımız? Nasıl fırçalamalılar?
Diş fırçalama için çoğu zaman orta sertlikteki bir diş fırçası yeterlidir. Bu fırçayı kullanma şeklimiz arka bölgelerde yuvarlak hareketlerle diş etinden beyazdan pembeye doğru şeklinde çok klasik tarif edilir. Bunun en basiti ya da en anlaşılır şekli şudur. Bir halımız var ve biz bu halıyı süpüreceğiz. Bu halının da temiz olması lazım. Çok yumuşak diş fırçaları genellikle bir diş eti hastalığı ya da bir diş eti ameliyatı sonrasında tavsiye edilen fırçalardır. Bunların halıyı süpürme etkinliği oldukça azdır. Bu nedenle orta sertlikteki diş fırçası kullanılması daha mantıklıdır. Düzenli kullanıldığı ve halıyı temizlediği müddetçe fırçanın cinsi, markası aslında çok da önemli değildir. Gene buna benzer olarak diş macunu da tadını, kokusunu, rengini sevdiğiniz herhangi bir diş macunu yeterlidir. Çok özel bir marka ya da özel bir şeyin aslında diğerlerine göre çok büyük bir üstünlüğü ya da çok büyük böyle bir şeyi, dezavantajı yoktur.
Ben bazen hastalarıma bir kum saati almalarını öneriyorum. Kum saati süresi boyunca da dişlerini fırçalamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü kendim bile evde kontrol ettiğimde En iyi fırçaladığım süre 30 saniye. 30 saniyede de genelde tam temizleme sağlanmıyor.
Diş fırçalamanın etkinliği evet yeterli sürede temizlik yapmamızla ilgili. Bu konuda aslında elektrikli diş fırçalarının Bluetooth'ta cep telefonuna bağlanan versiyonları gibi çok gelişmiş modelleri de var. Mühim olan bunu kullanmak, bunları almak yetmiyor, kullanmak da lazım.
Evet. Peki diş taşı temizliği hakkında sizin öneriniz nedir? Şimdi diyorlar ya diş minesi çiziliyor, işte ne kadar sıklıkta yaptırmalıyız? Halk arasında bir yığın böyle karmaşa var.
Evet, diş taşları dişlerin üstünde biriken artık taşlaşmış bakteriyel plaktır. Bunların gerçekten uzaklaştırılması gerekli. Çok sık yapılmasının çok ciddi anlamda bir faydası yok. Diş taşı temizliği diş minesini çizmez. Çünkü kullanılan aletlerin hemen hepsi ultrasonik titreşimle çalışan, yani dişte mekanik etki oluşturmayan aletlerdir. Bu aletlerin diş minesi gibi çok sert yapıları çizmesi mümkün değil. Zaten diş dokusunda bir hasar varsa, özellikle kimyasal asitler sonucunda oluşmuş bir defekt varsa bu defektler ortaya çıkar ve bu aslında diş taşı temizliği bunu çizdi diye yorumlanır. Bu diş taşı temizliğinin bir suçu değildir. Diş taşları özellikle tükürük bezi kanalının boşaltım bölgelerinde, yani alt dişlerin arka tarafında ve üst dişlerin yan tarafında, yanak tarafında çok oluşurlar. Bu bölgelerde oluşan taşların yılda bir defa, hatta 2 yılda bir defa temizlenmesi yeterlidir. 6 ayda bir belki kontrol denebilir ama her seferinde temizlik ihtiyacı genellikle yoktur. Diş taşları diş eti hastalığına dönüşmeden, düzenli fırçalamayla diş eti hastalığına dönüşmeden aslında çok da sık oluşmaz.
Bir de hastalarımızın en büyük şikayetlerinden biri de ağız kokuları.
Evet.
Diş taşları ağız kokusuna sebep olabilir mi?
Diş taşı ağız bakımının az olduğunun bir ifadesidir ve ağız kokusuna sebep olabilir. Ağız kokusunun bir ağız içi bir de ağız dışı etkenden dolayı ağız dışı sebepleri olabilir. Ağız kokusunun %80 etkeni ağız içerisindedir. Ayrıca diğerlerini hemen söyleyelim. Örneğin kronik sinüziti olan hastalarda boğaza doğru devamlı akıntısı olan ya da üst solunum yolu enfeksiyonu geçiren kişilerde bu akıntılara bağlı ağız kokusu olabilir ama bu durum geçicidir. Diş taşları, daha doğrusu diş eti hastalığının ilerlemiş durumlarında diş eti içerisinde biriken mikroorganizmalar, ki bu mikroorganizmalar özellikle oksijensiz ortamda yaşayan mikroplardır.
Bunlar ciddi ağız kokusuna sebep olabilir. Bunun tedavisi için yapılacak şey basit diş eti tedavisine ilaveten diş eti küretajı ve diş eti ameliyatı ya da diş etinde laser tedavileri gibi tedavilerdir.
Zekai Bey, verdiğim bilgiler için çok teşekkürler. Herkese mutlu günler, sağlıklı dişler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ben de sizlere mutlu günler, sağlıklı gülüşler dilerim.